Gerede Müftülüğü Yukarıovacık Köyü Camii sıfır bir sıfır altı bin dokuz yüz kırk. Tabii ki kilitli. Şu musalla taşı. bir on bin dokuz yüz elli dokuz. Alt sol altta bir on bin dokuz yüz elli dokuz yazısı var. Şurada bir devşirme taş görür gibi oldum. Evet, doğru görmüşüm galiba. Evet, doğru. İnanılmaz bir an. Tabii ki ters konulmuş. Sonra bakarız onun anlamına. Başka bir devşirme taş var mı? Bu oyuklar içerideki suyu dışarı atmak için mi acaba? Işık yakacağım.
İçeriden serin hava geliyor. Hava tüneli anlaşılan. Şurada gördüm aslında. Mermer parçası var. Bakın. Şu uçta küçük bir mermer parçası var. Titreşimden çıkarıp oraya yakın çekim yapacağım. Evet, titreşimden çıkarınca bakın daha belirgin oldu. Şu beyaz mermer parçası. Havalandırma delikleri aşağıda. Yok, burada devşirme taş yok. Var, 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 var. İşte bakın. Devşirme taş temele gömülmüş.